Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle otuzuncu dersimizi göreceğiz. otuzuncu dersimizde Rusça'da çok önemli e, bir yere sahip olan gelecek zamanı, yani birleşik gelecek zamanı sizlerle göreceğiz. Biliyorsunuz bundan önceki derslerimizde şimdiki zaman, geniş zaman ve geçmiş zamanı görmüştük. Şimdi ise birleşik gelecek zamanımızı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu zamana kadar gördüğümüz fiillerin hepsi bizlerde tamamlanmamış fiillerdir. Yani biz tamamlanmamış fiiller gördük. Zaten şimdiki zaman, geniş zaman e, sadece tamamlanmamış fiiller de olur dedik. E, geçmiş zaman ve geçmiş zamanın hikayelerini gördük. Şimdi ise birleşik gelecek zamanı göreceğiz. Şimdi Rusça'da birleşik gelecek zaman dediğimiz olay bıt, olmak yardımcı fiiliyle yapılır arkadaşlar. Şimdi bıt olmak yardımcı fiiliyle yapılan gelecek zamanda şöyle söyleyeyim. Eylemin devam edeceğini, yani eylemlerin devam edeceğini, eylemlerin tekrarlanacağını, alışılmış eylemleri anlatmak için kullanılır arkadaşlar. Bir diğer şeyimiz ise bıt olmak yardımcı fiili diğer yardımcı fiillerde olduğu gibi, yani moç, umet, doljun yardımcı fiillerinde olduğu gibi özneye göre çekilecek. Öz, yardımcı fiilden sonra gelen, yani bıt yardımcı fiilinden sonra gelen bütün fiil veya fiiller mastar halinde kullanılacak arkadaşlar. Bir diğer tarafta bıt olmak yardımcı fiili ise arkadaşlar şahısların ve nesnelerin herhangi bir yerde olma, bulunma durumlarında kullanacağız. Ayrıca şahıssız cümlelerde doljun yardımcı fiilinin gelecek zamanında, geçmiş zamanında, bir olanak ve gereklilik durumunda, gelecek ve geçmiş zamanda veya birçok anlamlarda bu fiili kullanacağız. Yani bıt olmak yardımcı fiili Rusçanın temel taşlarından diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bıt olmak yardımcı fiilinin çekimini e, hep beraber yapalım arkadaşlar. Ya budu, ты будешь, он, она будет, мы будем, вы будете, они будут'tur. Şimdi bıt olmak e, yardımcı fiilinin anlamı öz, e, şahıs zamanlarına göre çektiğimiz zaman ya budu dediğiniz zaman ben olacağım. Ты будешь dediğiniz zaman sen olacaksın. On она будет dediğimiz zaman o olacak. Мы будем biz olacağız. Вы будете siz olacaksınız. Они будут onlar olacaklar. Hatırlarsanız arkadaşlar ne demiştik burada? Ee, şahısların e, gelecek zamanda bir yerde olma bulunma durumlarını görür demiştik. Şimdi bu şekilde yaptığınız zaman mesela ileriki derslerimizde göreceğiz. Завтра я буду дома dediğiniz zaman ben evde olacağım ifadesini kullanacağız. Eğer ki Bu fiilden sonra, yardımcı fiilden sonra fiili kullanırsanız gelecek zaman anlamını verir. Yani быть olmak yardımcı fiilini çektik. Çektik. Çektikten sonra fiiller mastar halinde kullanılır arkadaşlar. Mastar halinde kalacaktır arkadaşlar. Bu arada burada yanlış yazılmış, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar biz e, gelecek zaman nasıl yapılır? E, fiillerle kullanımını görelim. İlk fiilimiz работать. Работать bildiğiniz gibi çalışmak demektir arkadaşlar. Şimdi kural şudur. Быть olmak yardımcı fiilini şahıs zamirlerine göre çekeceğiz. Çektikten sonra asıl fiil, yani yapılacak olan eylem mastar halinde kalacak. Bakın я буду работать dediğiniz zaman ben çalışacağım. Aslında ben çalışıyor olacağım anlamına gelir. Ты будешь работать, sen çalışacaksın, çalışıyor olacaksın. Он, она будет работать, o çalışacak, çalışıyor olacak anlamında. Мы будем работать, biz çalışacağız, çalışıyor olacağız. Вы будете работать, siz çalışacaksınız, çalışıyor olacaksınız. Они будут работать, onlar çalışacaklar, çalışıyor olacaklar. Dediğimiz gibi bakın arkadaşlar, asıl fiil hiçbir değişime uğramıyor. Sadece değişime uğrayan burada быть fiilinin şahıs zamirlerine göre çekimi. Я буду, ты будешь, он, она будет, мы будем, вы будете, они будут'tur arkadaşlar. Отдыхать. Dinlenmek fiilini çekelim şimdi arkadaşlar örnekleri. Sistem aynı. Отдыхать hiçbir değişime uğramayacak, hiçbir şekilde çekim olmayacak. Sadece быть olmak yardımcı fiilini şahıs zamirine göre çekeceğiz. Я буду отдыхать. Ben dinleneceğim. Bakın я буду отдыхать. Ты будешь отдыхать. Sen dinleneceksin. Он, она будет отдыхать. O dinlenecek. Мы будем отдыхать. Biz dinleneceğiz. Вы будете отдыхать. Siz dinleneceksiniz. Они будут отдыхать dediğimiz zaman onlar dinlenecekler. Gördüğünüz gibi отдыхать hiçbir şekilde arkadaşlar değişime uğramadı. Yani работать fiilinde olduğu gibi hiçbir şekilde değişime uğramadı. Burada değişime uğrayan hangisi oldu arkadaşlar? Быть fiili şahıs zamirlerine göre çekilmiş oldu. Bakın я буду, ты будешь, он, она будет, мы будем, вы будете, они будут. Sistem aynı. Отдыхать arkadaşlar aynı kaldı. Bakın gördünüz mü? Отдыхать, отдыхать, отдыхать. Hiçbir şekilde değişime uğramadı.
Читать, okumak fiilini görelim arkadaşlar. Я буду читать книгу derseniz ben kitap, yani kitabı okuyacağım ama bizdeki karşılığı ben kitap okuyacağım. Bakın yine şöyle буду читать mastar halinde kalıyor. Ты будешь читать, sen kitap okuyacaksın. Он, она будет читать, o kitap okuyacak. Мы будем читать, biz kitap okuyacağız. Вы будете читать, siz kitap okuyacaksınız. Они будут читать, onlar kitap okuyacaklar. Burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Быть fiilinin çekimi, mesela буду diyoruz ya burada. Я буду читать книгу dediğiniz zaman ben kitap okuyacağım. Aslında ki acağım, işte acaksın, acak anlamını veriyor burada. Будun karşılığı. Смотреть bakmak, izlemek dedik. Я буду bakın смотреть телевизор. Ben televizyon izleyeceğim. Ты будешь смотреть телевизор. Sen televizyon izleyeceksin. Он, она будет смотреть телевизор. O televizyon izleyecek. Мы будем смотреть телевизор. Biz televizyon izleyeceğiz. Вы будете смотреть телевизор. Siz televizyon izleyeceksiniz. Они будут смотреть телевизор dediğiniz zaman da onlar televizyon izleyecekler anlamına gelir arkadaşlar. Örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Арендовать biliyorsunuz kiralamak demekti. Sonu ovatla biten bir fiildir. Bunlarda bile fark etmez arkadaşlar. Sadece fiilin tamamlanmamış bir fiil olduğu gerekir. Çünkü tamamlanmış fiilleri gelecek zaman yaparken быть fiili kesinlikle kullanılmaz arkadaşlar. Bakın burada bunu kullanırken fiil tipi fark etmiyor gelecek zaman yaparken. Я буду арендовать. Ben kiralayacağım. Ты будешь арендовать. Sen kiralayacaksın. Он, она будет арендовать. O kiralayacak. Мы будем арендовать. Biz kiralayacağız. Вы будете арендовать. Siz kiralayacaksınız. Они будут арендовать derseniz onlar kiralayacaklar. Dediğim gibi sonu ovatla yevat'a biten fiillerde de yine fark etmez. Gelecek zamanı kullanırken burada budu'yu kullan, yani быть olmak yardımcı fiilini kullanacaksınız arkadaşlar. Одеваться giyinmek fiiliydi. Sonu siya ile biten dönüşümlü bir fiil. Bunu da gelecek zaman yaparken yine budu быть e, olmak yardımcı fiilini kullanacaksınız arkadaşlar. Я буду одеваться, ben giyineceğim. Ты будешь одеваться, sen giyineceksin. Он, она будет одеваться, o giyinecek. Мы будем одеваться, biz giyineceğiz. Вы будете одеваться, siz giyineceksiniz. Они будут одеваться, onlar giyinecekler şeklinde oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, Ee, siz e, birleşik gelecek zaman yaparken kural şudur arkadaşlar. Быть yardımcı fiilini kullanırsınız. Bakın, быть olmak yardımcı fiilini kullanırsınız. Ee, yardımcı fiil, быть olmak yardımcı fiilini özneye, şahıs zamirine göre çekeceksiniz. Ve bundan sonra gelen bütün fiil veya fiiller mastar halinde kalacak. Быть olmak yardımcı fiille gelecek zaman yapmak sadece tamamlanmamış fiiller için geçerlidir. Ve aynı zamanda tekrarlanan, alışılan eylemler yapılacaksa быть yardımcı fiilini kullanarak gelecek zaman yapabilirsiniz arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle.